Bay bay arkadaşlar.
Hoş geldin. <laughs> Zehro yine bugün espriler uçuyor. <laughs> He? Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yeni oyunumuza başlıyoruz. Nedir? Su ve ateş.
Ateş.
Su kim?
Ben.
Ateş kim?
Ben.
Aslında bize ateş gibi girince ateş senin olman lazım ama Zehroş su, ben de ateşe oynuyorum. Hadi bakalım önce kim gidiyormuş? Su gidiyormuş. Suyumuz gidiyor. Suyumuz gidiyor. Gidemedi. Benim üstüne atlaman lazım herhalde. Atla bakalım. Şu. Heh. Atla git bakalım. Hop. Gidiyor su gidiyor. Su Zehro. Hop. Hop. Bakalım. Beni orada bekleyecek bir şey.
Peki.
İstersen sen yapabilirsin onu da. Hadi bakalım.
Sen de sıra.
Ateş gidiyor şimdi. Ateş hemen gidecek. Ateş hemen gidiyor. Hop. Dın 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 dın. Zafer aldık. Devam ediyoruz. Haydi. Kim gidiyor? Ateş mi gitsin su mu?
Ben.
O zaman suya döndük. Zehroş. Hadi bakalım. Ne? Oradan zıplayacağım mı? Zıp zıp zıp. Oba. Zız, oba. Su gibi akıyorsun. Biz de inşallah ateş gibi gideriz. Ateş gibi gideriz inşallah. Geliyoruz. Hoppa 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 da hoppa. Geldik. Üçüncü bölümümüzde. O burası biraz zor. Su mu başlasın ateş mi?
Su.
Su gidiyor. Su gidiyor. Su gibi akıyor. 3 tane elmas alacak su. Aa bir dakika. Ha onu çağırıyorsun. Vay haydi. Ana su gitti. Tekrar ediyoruz. Su bakalım ne olacak şimdi? Su akabilecek mi? Ak, ak, ak. Haydi.
Baba sen benim için oraya geç, sonrasını ben yaparım.
Şimdi ateş suyu böyle birazcık geçiriyor. O da ateşte yapamadı. Ana! Ateşte hop suyumuz oba ay yine olmadı be. Deneyeceğiz. Güzelmiş bu bölüm.
Baba şöyle de olabilir.
Biraz bekleyeceğiz herhalde bunu. Oba! İkinciyi mi bekleyeceğiz acaba Zehro?
Baba ateşi getir.
He? Ateşi mi yapayım?
Evet, ateşi getir. Ateşi getir şimdi. O orada beklesin.
Ha Zehro. Yanına kadar geliyor musun zaten Zehro? Biz acele etmişiz. Al Zehro. Suyu götür artık. Suyu artık akıtabilirsin Zehro.
Hop. Hadi bakalım hop. Tamam, biz onu acele etmişiz onunla. Evet, suyun kaldı bir elması. Onu aldıktan sonra ana. Hop, aldı elmasını. Ve kapısında bekliyor. Ateşe mi döndük şimdi? Ama artık iyi.
Ateşle ben oynamak istiyorum.
Bak şimdi geç oraya. Al. Al onu. Hop hop abacık babacık. Hop. Bekle bekle. Geliyormuş o. İyice gelince atlıyormuş. Ha, atla şimdi. Oba. Aa, niye geri çekti? <laughs> Eyvah. Su da gidecek şimdi baştan. Aa.
Ya.
Ateş gidiyor. Ateş gidiyor.
Baba bunların ikisini de sen oraya getir.
Hayır bak bak bak. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Bak. Aa, bak. Attık tuttuk attık tuttuk biz yapamadık. Ya şey. O geliyor ya böyle bak şimdi. Bak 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 bak. O gelecek hop at. Haydi. Zehroş'a madara olduk iyi mi? Bekliyoruz bak. İyice yanaşınca bak bak. Şimdi atlıyoruz. Oraya yanaşacak. Hop gidiyoruz. Bu kadar Zehro. Basit aslında. Bu ama şey ateş ya.
<laughs>
Ateşi ben yapıyorum. Seni bekliyorum. Su hazır mısın su? Hadi su. Ak bakalım su. Hop. Bekle şimdi. O yanaşsın dibine. Heh, şimdi atla üstüne. Git ileri atla. İleri git atla. Af. Haydi. Geri niye çektik?
Baba ikisini de sen yap.
Aa, bir daha zaten başa alıyor.
Baba.
Ha, söyle.
Sen.
Suyu götürüyoruz.
Buraya kadar götür.
Tamam.
Bak.
Su gidiyor. Artık buradan yaparsın su. Artık buradan yaparsın su. Su. Hop. Hop su. Hadi su. Hop. Hop. Hop dik. Su gidiyor. Su şov yaptı. Şimdi ateş.
Senin kapına gideceğim.
Ah, kapıları değişti su. Şimdi ateş bakalım.
Evet, bana ne, sen de o kapıya geçeceksin.
Açar mı öyle? Açmaz ki.
Aşağı aşağı.
Açar mı? Bekliyoruz. Hop atlıyoruz. Şimdi bir de atlıyoruz. Ve ateş gibi gidiyoruz. Ateş gibi. Dın dırın dın dırın dırın dın. Hani açmıyor kız. Ben kendi kapımdayım vallahi. Su.
<laughs> Geçemiyorsun.
Sen de üstünden atlayıp bir zahmet öteki tarafa geçer misin?
<laughs>
<laughs> Ve öteki bölüme geçtik. Zafer aldık. Şimdi ne çıkacak karşımıza? Oo. Su. Ne yapacağız?
Sen başlıyorsun.
Haydi. Ama yo, sudaymış. Biz ateş olarak devam edelim o zaman. Bunu böyle hop ittireceğiz. Ha. Hop buradan çıkacağız. Hop. Bunu da bunun üstüne çekeceğiz.
Zehra ben bu işi yaptım ya. Zehra ben zaten yolu açtım sana. Su. Sen oradan tık tık çıkacaksın. Al bakalım. Hadi senin iş kolay oldu. Çık üstüne atla. Atla üstüne. Geç. Senin iş kolay oldu Zehra. Asıl kahrı biz çektik. Aa, niye kaldırdın onu geri? Aşağı çek. Öteki tarafına geç. Zıpla. Hayır zıpla öteki tarafına geç. Heh. Zıpla kız zıpla. <laughs> Zıplasana su. İttir şimdi onu. İttir onu. İttir ittir düşsün. İttir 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 kız. Kız ittirsene kız. Ha, atla şimdi üstüne. Oo, al onu da. Al elması. Aldın. Yürü öteki tarafa. Onun üstünden de al elması. Yürü şimdi. Aa, ne güzel ya. Biz bütün platformu hazırladık hanımefendi.
Ama ben çok zıpladım.
Oo.
Oo.
Aa, ikimiz ayrı ayrı yerdeyiz kız. Nasıl yapacağız bunu Zehra? Bir dakika. Sen başlayacaksın ben mi?
Sen.
Ben mi? Aa bak ne yapıyor bak bak. Bak şimdi ben anladım. Zehra ben şimdi bunun üstüne geleceğim. Suya geçeceğiz. Bak şimdi.
Ben onun üstüne gideceğim, sen oraya git.
Gördün mü? Aa, bunu alacağım. <laughs> Bunu alacağım. Şimdi ateşe geçeceğim. Bunu alacağım. Şimdi sen onun üstüne geçeceksin. Su. Bak şimdi. Geç. Bunun üstüne gel. Ben seni oraya çağıracağım.
Aşağı.
Hayır sen onun üstünde dur. Bekle orada. Bekle. Bak şimdi ateşe geçiyorum. İttir biraz onu. Sola çek. Ateş şimdi ittir sola. Birazcık git. Heh, git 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 git. Biraz daha git. Heh, bekle şimdi. Gördün mü? Ya siz kimsiniz? Haydi. <laughs> Ya Zehra ya. <laughs> Ne güzel yapmıştık Zehra.
<laughs> Suya dur.
Gel üstüne. Gel.
Suya suya.
Suya mı dönüyor? Ama suya dönemem. Önce bunu alacağız ya. Önce ateşi şunun üstüne bırak. Bırak oraya. Dur. Şimdi ittir. Heh, geliyorum, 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 geliyorum.
Geldin geldin.
Şunun üstüne al beni. Ha, dur, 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 dur. Al şimdi buraya. Al. Bekle orada. Ha, haydi. Çık geriye. Geriye gel. Geriye gel azıcık. Ateşi geri. Ha, bekle. Buraya geç şimdi. Onu tekrar geri ittireceğiz. Heh, ittir şimdi buraya. Bekle şimdi. Dur. Al suyu oraya.
Suya dur. <laughs>
Bekle. Gel buraya sen ateş. Ateş gel buraya. Ateş gel buraya. Gel ateş. <laughs> İttir şimdi bunu. Su gelsin.
Senin karakter çok kötüymüş.
Heh. Haydi. Su geldi mi? Al dur dur. Suyu al buraya şimdi. Suyu al buraya. Suyu al buraya. Al sen. Bekle. Şimdi ateşle şuraya çık. Çık. Ay! <laughs> <laughs> Ateş suya öteki bölümden devam edelim. Buraya geçelim mi?
Öteki bölümden.
Tamam. Öteki bölümde buradan devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. <laughs> Zehroş ateşle suyu yaktın yaktın. İkisini beraber yaktın. <laughs> Görüşürüz çocuklar. Kapat.